Ne yaptın, getirdiğin pancarları mı kaynatacağım bugün?
Hadi buraya koydum. Bir tanesini kaynatırsam yeter.
Değil mi? Tek tek yap.
Çok büyük. He.
Ha, büyük. Bir de elimizine söktük bunları.
Şunu kaynatırsam yeter bize bir tane.
Dirgen de. Hepsini şöyle bir bakar, büyük mü sökmüşüz? Yok. Biri çaltaklı çıltaklıydı, hangisi o?
Dur.
Ha, o çaltaklı çıltak. Kökü.
İsteyenlere vereyim ya birer tane komşulara.
Yok, Hamza da diyor gelen alsın diyor. <laughs>
Yok yani bir tane yeter.
He, birer tane bir kayna.
İsteyene verin bir tane bize yeter ya.
Ben bir tane yet. Seviyor mu da sen bunu?
Ne bilmiyorum ki ben.
Bir tane kaynatayım bakayım yersek ondan sonra.
Ha, yerseniz ondan sonra cevap.
Bundan tatlı mı yapılıyor?
Şeker bundan yapılıyor işte.
Tamamsa.
Yok, bunu direkt haşlayıp satıyorlar Adana'da ya.
Ha öyle mi?
Ha, biz tarladan söküp getirdik. Bizim burada hiç yemiyorlar ya.
Ay, süsleyeyim de şeyini.
İyi yapmam. Yapraklarını kopar. Kesmeyeceğim o yeşil yerlerini iyice kes, acımsı düşürür herhalde.
Keserim onu şöyle dümdüz keseceğim.
Ha, beyaz yerini.
Şunu.